Aşkolar. <laughs> Ben vlog çekiyorum. Nasıl oldu bu? İnanın hiç bilmiyorum. Öyle içimden geldi yani. Bayağıdır yoktum ortalıkta biliyorsunuz. Kombinimi göstereyim. Şimdi e, kızlarla buluşacağım.
Ablam yapıyor.
Ay, <laughs> Oğlum iki ay falan oldu da.
Ne zamandır çekmiyoruz? Oha.
Geçiyor muyuz?
Ölmeden önce.
Allah belanı.
Kesin biz yaşam.
Evet arkadaşlar. Abi
Hello. İki aydır biz de Alsancak'a gidiyoruz.
<laughs> iki aydır çok, evet.
Çok şey değişti hayatımızda değil mi Fiko? <laughs> Gözü yok oldu. Sanki seni sihirli annem çekiyor.
Şu bayağı komik bu arada. <laughs>
Full iltihap. Açtım bak. Refleks falan yaptık. Hiçbir şey.
Sana deli olan beni.
İşte ee, götürdüler. Şey yapamadılar.
Gidiyoruz. Kalp ben.
İstediğim kalbe. Ya devam etsene.
<laughs> Kılıf aldım.
<laughs>
Kalbi, he, kalp, benim yaptığım kalp o.
Kalbini çaldım da geri verdi ya. Sen çünkü AirPods'u ne ara verdin bana?
Koydum sana.
Başka nerede?
<laughs> Koydum.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Yemek mi ilk yoksa kılıfımı alalım?
Fotoğraf mı çeksek ilk?
Bence yuh be. Açım diyorum sabahtan beri.
<laughs>
Ya aç değil misiniz? Ben kahvaltı bile yapmadım.
Ben yaptım.
Ben de yaptım. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. üç, iki, bir.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt. Üçte biter. bir sıfır.
Her zaman yenerim.
Fiko yani bu. Yenildi.
Kağıt makas da yenilmedi, tamam.
Sen bunun hilesini öğrenmişsin.
Neyse Fiko hilesi yok oğlum.
Az yeriz, para az.
Sezgisel.
<laughs> Psikoloji.
<laughs> Herhangi bir kavram bulamadı. Beni yok sen yani. Buna böyle aşkım senin iPhone yedi kılıfın yeterince var bence.
<laughs> Şimdi göster telefonunu.
Ben bunu artık yani çöpe atmak istiyorum ya.
Bakayım kanka. Bununla girebiliyor mu bir yere?
Yeter ya.
<laughs> Ay şaka yaptım.
Bir şey diyeceğim. Kaç ay oldu bu telefonu alalı? Bunun öncesinde senin iPhone altın vardı.
Üç ay. <laughs> Evet.
Yazıklar olsun. Ya, ünlü oluyor.
Ama şimdi iPhone on bir.
Millet değişiyor, anlıyor musun?
<laughs>
Ay, ay, ay.
Tamam abi. Sensin.
Ya soralım mı? Soralım hadi.
Havada kaldı elim.
Kolay gelsin.
Yok muymuş?
Anlamadım ben.
İyice kabra bele vur. Benim işim bu, ver onu. Benim işim.
Bir şey diyeceğim bak, yemek görüyorum. Çok acıktım şu an, lütfen. Ben kazandım zaten taş kağıt makası ya.
Evet, ben yemeyeceğim o yüzden. <laughs> Sen yersin.
Şey diyeceğim, yazın e, tatile gidiyor muyuz?
De. Gidiyoruz.
Ben biliyorum bu arada ya.
Fethiye'ye gidiyoruz.
Kanka hadi bak,
Fethiye sözün var.
Ama
üniversitede evde durmayacağım.
<laughs> ben de ben de durmayacağım.
direkt git kanka.
Fethiye'yi bir halledelim.
Fındık bu sene lütfen.
Fethiye'ye gidiyoruz ama.
O zaman
Ama Fethiye'ye gidiyoruz değil mi?
İşte ya.
Cevap ver artık.
gidiyoruz lan, gidiyoruz, yeter ya.
Ama kalıyoruz değil mi?
Kalıyoruz.
Kalıyoruz, Allah sizi. Tekne turu yapıyoruz değil mi?
Tamam.
Şey, o zaman Fethiye vlogu.
Yağmur.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, Yunuslara binelim.
Binelim.
Yunus neydi?
Böyle çeviriyorsun
He
Denizin içinde
ya.
tamam.
pedalla.
<laughs> Bizim yemek bu arada. Of, çok güzel gözüküyor. E şimdi döner yiyoruz. Hot döner. Çok iyi bu arada. Şuradan mı gel? <laughs> Dikkat et. Tripodu keşfetme seansı.
Evet Fiko Hanım.
Evet.
Bir şey değil mi? Çok iyi oynatmıyor. Bugün fit çek hadi tanıt bize.
Üstüm Mixfear. Takip edebilirsiniz.
Döndür arkasını bak görelim. Evet.
İçim Nevermind Clothing Shop.
Never.
Altım Bershka.
Okay.
Ayakkabılarım da Nike.
Çanta.
Çantam Converse. Çoraplar pazardan. <laughs> Evet. Böyle kombin. Bunun kombini.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu yaparken yani utanacağımı düşünmüştüm seni çekerken. Utanmadım.
<laughs>
Hoş geldin.
Fikriye Rana. <laughs> Ali'den döyle bakalım nerlum. Bin lira mı bulsan yok da beyin mi bulsan alırdın? Bin lira hocam. Ben olsam beyni seçerdim. Neden hocam? Yok. Herkes ihtiyacı olanı seçer hocam.
Tamam tamam.
Yağmur'un fit çek.
Hadi gidelim. Babamın yanına gidiyoruz, şeyi bırakacağız.
Soğukkanlı. Arkadaşlar ben YouTuber'ım. Herkes bakıyor. <laughs> Çaktırma.
Tamam çocuğu adam üstüme çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün Fiko'yu ben şeye getirdim. Marina gezgine. Şu an kimsenin çıkamadığı yere mutfağa çıkıyorum sana.
Arkadaşlar Baran'dayım. <laughs>
Babam gitmiş. Gitmiş mi?
O kadar hava yaptın.
Hastaneye ya ceketimi bırakacaktım da. Bıraksam senin dolabın olur mu?
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Dikkat et, dikkat et.
Ben öleceğim.
Tamam söyleyeyim de ödeyelim.
Fakir misin?
Telefonum kapanacak evet. Fiko desene.
Ödeyeyim. Lafta ama sadece.
Maşallah fena. Cüzdanı evde unutacaksın genelde.
<laughs> Ben değilim o kadar.
<laughs> Konu oraya geldi mi? Teşekkürler. Hayır. Çalcının adı.
Nişantaşı mı? Nişantaşı mı?
Bana şey de.
Ya çok güzel lan bu. Maş... Nazar değecek şimdi telefonun.
Şimdi kırılıyor ya.
O ara yer vardı ya bir tane. Kotonun yanında mıydı ora?
Ha tamam hadi oraya gidelim.
Ha o ara yer. Tamam hatırladım.
Gel.
Ben evet oyum.
Sen selamlar kadın.
<laughs> Evet evet.
Ya.
Aşkım ya. Seni bir yerden tanıyor gibiyim.
Merhaba. Ben de seni bir yerden acaba sen benim en yakın arkadaşlarımdan biri misin?
<laughs>
Çok benzettim.
Çok saçma oldu ya.
<laughs> Sakın buraları koymam. Allah rezil oluruz.
Arkasını çok kötü herhalde.
Adım. Ben mi yapmışım onu? Harbiden öyle duruyor ya.
TikTok çektik de biz arkadaşlar. <laughs> Ama kovdu bizi abi. Burada çekmek yasak diyor. Ne alaka?
Kader nerede? Kader.
Buradayım.
Starbucks'a oturamıyoruz çünkü çok kalabalık.
Oha, soulmate'ine bak.
Soulmate'e bak.
Bence içecekleri alıp gelelim.
Eleyeceğiz adamı, tamam mı? Adamı eleyeceğiz bak.
Yok kalkar bence.
İçecekleri alıp gelelim.
Ne diyorsunuz?
Kahve aldım.
Maşa ile koca ayı gibi.
<laughs> Hadi, hadi taş kağıt makas.
Hadi.
<laughs> Canım sıkıldı.
Tokat atalım mı ama?
Evet tamam. Evet üçte biter.
Gözüm niye bu kadar kötü çıkıyor? Senin kamera, bunun kamerası bir çok güzel şey yapıyor.
Bir bir. iki bir. <laughs> Buram acıdı.
Şey yapıyor.
Sağ ol kardeşim, bir dişim yok. Ama yavaş vur. <laughs> Ben yapıyorum. Al artık yendim bir sıfır. iki sıfır. iki bir. üç. <laughs> Arkadaşlar soru cevap yapıyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şurada çıkardım.
Çok kötü.
Güzel.
Oo, ne içiyorsun, camsil mi?
Bence de güzel.
<laughs> Nasıl çok kötü?
Dur bir tane daha böyle çevireyim mi?
Aynen böyle çevir. Kahve ben sevmem. Ben hiç kahve sevmiyorum.
Ananı satayım. Ben de diyorum <laughs> kusacağım, çok kötü kanka tadı. Allah aşkına demiş şunun tadına bak.
Abi beğenmiyorlar beni.
Böyle ne
<laughs> Sen sert mi içiyorsun?
Lotus.
yapmışlar biliyor musun?
Lotus'la mı?
Bildiğin lokmayı, lokma dağıtılan.
Yine lokmayı yap.
Onu ezmişler böyle suyunu çıkartmışlar.
Lotuslu kanka.
Sen de bana gel ya.
Hayır. <laughs> Bakıyorum.
Ünlü diye de yapmayın artık şu kıza. Rezil oluyorsunuz gerçekten. Bu konu benim çok sinirimi bozuyor.
Bence daha demin güzeldi.
Ne biliyor musunuz?
Atacaksak atalım.
Şimdi mesela okulda bununla dalga geçen insanlar, yani bu ilk başta TikTok'ta yüz iki yüz takipçisi varken herkes dalga geçiyordu. Şimdi şu an kaç var?
yüz on bin falan.
yüz on bin diyelim, tamam. Bazılarına hani hiçbir şey gelebilir bu arada. Bence gayet güzel bir başarı ama hani bazılarına şey de olabilir.
Atacağım bak.
Ne var bunda? Havaya girecek bir şey yok falan da olabilir ama hani insanlar, kan, kameraya derdimi anlatıyorum.
Kimle konuşuyorum?
İnsanların iki yüzlülüğünü anlatıyorum. Ünlü olmadan önce işte yüz iki yüz takipçisi varken millet gelip dalga geçiyordu. Şimdi burayı sansürleyecek misin?
Sansür.
Götünü yalıyor.
Eskiden ve hala. <laughs> Ya Fiko! Eskiden ve şu anda Fiko'yu öküz gibi izlediğinizin farkındayız. Ee, eskiden dalga geçiyordunuz işte, büyümesi hakkında <laughs> saçma saçma konuşuyordunuz.
Neden ben değilim? Neden sensin?
Ya bir şey diyeceğim. Kalp kırmaya gerek yok. Üç günlük dünya ya. Vallahi tamam. Bir şey diyeceğim. Büyük konuşmayın.
Bir de herkes yaşattığını yaşasın ya vallahi.
Yeter bu kadar be. Aa, yedi dakika boyunca ne uğraşıyorsun? Hadi soruları cevaplıyorum. Siz sordunuz. Bazılarını YouTube videosunda cevaplayayım dedim. Şu an o yüzden bazılarını cevaplıyorum. Aşk kuşko mu keko mu?
Keko. Keko. Keko büyüktür her şey.
Hayır, ikisinin ortası ya.
Bence de ya.
Yerine göre ya.
Kader göbekli seviyor arkadaşlar. En sevdiğin şarkı demiş. Ben her şeyi dinliyorum ya.
Sıcak şey.
Ben modumu yükselten her şeyi dinliyorum yani. O, an, o anki moduma bağlı. Bugün fiyatlı kıyafet linki gelir mi? Link atıyorum. Instagram öne çıkaranlarında var. Keyifler nasıl? Keyifler nasıl?
Güzel.
Güzel güzel.
İşler nasıl?
İşler nasıl?
İşler normal.
Yaş kaç yaş? on yedi. Bu on sekiz. Diğer hepimiz on yediyiz. Burcum ikizler. Burcun ne demiş birisi? İkizler. İkizler, ikizler.
Acayip bir ikizler Keko.
<laughs> Evet, çok ikizler.
Yani öyle böyle değil.
O yüzden ikizler.
Mükemmel.
Gözlük numarası kaç? C V'mi de vereyim mi? <laughs> Ben iki buçuk miyopum. Uzağı göremiyorum. Nasıl bu kadar enerjiksin? Bir de enerjik olmadığım günleri görün siz.
Gün içinde bir olay oldu diyelim. Direkt modu düşüyor, tamam mı? Ve bizi de etkiliyor. Hani
Umutsuz da biz mutlu olamıyoruz ya, olamıyoruz.
direkt bize böyle
<laughs> Harbi böyleyim bak, yüzüm böyle.
böyle dolaşıyor ortalıkta, bizi de sinir ediyor. Yani özellikle beni çok sinir ediyor ve ben çok kavga ediyorum onunla modu düşünce. Çünkü şöyle elle tutulur bir şeyden de modu düşmüyor yani. Çok gereksiz bir şeyden modu düşüyor. Kendini üzüyor mesela, o yüzden çok sorun oluyor.
Bu nasıl böyle?
Her zaman böyle değil yani ama çok nadir mutsuz olduğu zamanlar.
Aynen. Giyiminde kime özeniyorsun? Çok iyi giyiniyorsun demiş.
Böyle falan.
Kime özeniyorum ben? Böyle.
Ve böyle keşfette bazen beğeniyor oldukları, ona göre kendimi uyarlıyorum.
Aynen.
Ama genel olarak spesifik bir kişi yok değil mi?
Beğendiklerimiz de yorumları kapatıyor. <laughs> Nereden aldın?
Ama ben şeyin giyimini falan çok beğeniyorum mesela. Berrin'in.
Ha, aynı onu diyecektim şu an, onu beğeniyorsun diyecektim.
Berrin keklikler. Ay.
Evet, Berlin'e çok takıntılı biraz.
Çok güzel giyiniyor. Aşığım o kadına. Çok seviyorum. Onun o böyle kargo pantolon falan giydiğinde S S falan alıyorum. Onlar hoşuma gidiyor.
Aşkım ben belki çekeyim
Öyle yani. Zaten direkt kargo pantolon oversize giyiniyorum. Çok şey giyinmiyorum. Kaçıncı sınıfım? on iki. <laughs> Ya beni göremeyeceksiniz bak.
Ne alaka lan?
<laughs> Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
Futboldan gerçekten anlayanlar Messi'ler. Bunlar Ronaldo diyor.
Nasıl bu kadar zayıf olabiliyorsun? Ya ben zayıf değilim aslında. Aslında boyuma göre iyi bence.
Yok iyi. Zayıf denmez de çok iyi bir kilosu var.
elli altıyım ben.
Teyzem
Tam ortada.
Ortayım, ortayım,
story'yi beğendi.
Çıtırında.
<laughs> çıtırında.
Çıtırında.
elli altıyım, bir elli dokuz, bir altmış
Teyzem story'yi beğendi.
Burada.
falan.
Canı tatlı krizine tatlı krizi, krizine giriyor.
Bir günde neler yiyorum.
Sufle yeme şeyine gidiyor ama dondurmasız olursa asla yemiyor.
Evet. <laughs>
Alaska Frigo.
Frigo.
Abi bağımlısı çocuk kız günde elli lira verseniz beş tane, elli lirası olsa beş tane alır.
Kanka bağımlısıyım. Evet, Alaska bir. Ben hiç denemedim. Dondurmayı diyorsun değil mi? Çok güzel o.
Evet kanka, Migros'tan alıyoruz biz, çok güzel çıkışta.
Bana sponsor olursanız asla hayır demem. Seve seve reklamını yaparım. Lütfen Alaska Frigo benim sesimi duy.
Hadi üç, iki, bir. Arkadaşlar benim başım ağrıyor ya.
İşler nasıl? <laughs> Ben kafayı mı yedim acaba?
Soğuktan.
Bir şey diyeceğim.
Üşüdüm ama beynim de dondu.
Şu an önüme çıkmışken.
Şimdi benim böyle sorularım var, tamam mı? Böyle insanları tanımak için. Mesela ketçap mayonez mi? Mesela cevizli baklava mı fıstıklı baklava mı? Mesela. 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 <laughs> Meyve pasta mı? Canım pasta.
Deli deli. Zır deli zır. İşler nasıl? İşler normal. Benim motoya korkum var. <laughs>
Konsantre olamıyorum.
Bir bir.
Ben ne yapayım?
Sen iki kere yapıyorsun. Bir iki. Bir iki. Berlin sert. Abiler mert.
Hadi.
Hadi atayım.
Bir daha.
Bunu gösterebilir miyim?
Beğenin, tamam mı? Yorum da yapın.
Arkadaşlar ya hayat... Aa bakın kalbime Fiko yaptı.
Evet.
Etmek güzel. Diğerleri çok eski.
<laughs> Benim de göz.
Ya.
Yüreğim biliyorsun sen de. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet.
Yok şikayet.
Joker Joker. Nerede? Aa Joker abi selam ver.
Lütfen kokoreç mi yesek lan?
Bok kokusu var ya. Ne kokoreçi? Hangisi benim? Hangisi benim?
Soldaki benim sağdaki senin.
Etti bana koca dünyayı. Kim soktu bunu aklıma ya?
Hanımefendi bulunmaz Hint kumaşı. Beni ediyor, beni deli ediyor. Beni gidip bu alemi rezil ediyor.
Arkadaşlar dönerci ne tarafta? Pardon. İngilizce biliyor muydunuz?
How can I help you?
<laughs>
Çantamda üstümüze
Çantası koptu şakasız. Bir anda attı yere.
Kimin gözü kaldı ya? <laughs> Yere atıp altım zara üstüm zara diyeceğiz sandım diye.
<laughs> Çıldırdım.
Aynen kanka.
Nasıl yapacağız?
Telefonum da kapanacak. Değil mi?
<laughs>
Ah elime.
Taktın.
Aa!
Oldu. <laughs> Tak bakalım nasıl oldu.
Aa oldu.
Bizim düştüğümüz yer. Park. Dönüp dolaştığımız yer park.
Kürkçü dükkanı. Çok desene.
Fıstık yiyoruz. Canlarım. Ben eve geldim, pijamalarımı giydim. Bugs Bunny pijamalarımı. <laughs> Bakın cüzdanıma. Ee, buraya kadar izlediyseniz videoyu teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benden istediğiniz içerikleri yorumlara yazmayı unutmayın.
YouTube'a döndüm. YouTube'a döndüm kardeşim. Biraz aksattım ama döndüm.
Öpüyorum hepinizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Gider.